Google yapay zekada bombayı patlattı. Artık Photoshop'ta saatlerinizi harcadığınız görsel düzenlemelerini üç dört kelimelik bir prompt ile saniyeler içerisinde oluşturabileceksiniz. Birçok kişi bu yapay zeka aracını Nano Banana olarak biliyordu ancak Google'ın tabiriyle Gemini iki nokta beş Flash Image Generation, yani Gemini'nin içerisinden kullanabileceğiz. Kullanmak için Gemini'nin içerisine giriyorsunuz. Sol üstten iki nokta beş Flash'ı seçiyorsunuz ve sağ alttan görüntüyü seçtikten sonra buraya mesela benim bir fotoğrafım vardı geçtiğimiz günlerde ilk defa bir stada girdim. Beşiktaşlıyım. Ancak Beşiktaş formam yoktu. Formanın P N G'sini yükledim. Bana böyle bir görüntü verdi. Sonrasında dedim ki havada şimşekler çaksın. Bir de havada kartallar uçuşsun ve ortaya böyle bir sonuç çıktı. İkinci fotoğrafta aynada çekildiğim böyle bir fotoğraf vardı. Pantolon ve kazak verdim. Yaklaşık dört saniye içerisinde beni başka bir kıyafete soktu. Üçüncü fotoğrafta hepimizin bildiği Ekmek Reis var. Düşük çözünürlüklü fotoğrafı attım ve bana yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf vermesini söyledim. Ortaya çıkan sonuç gerçekten çok iyiydi. Sonrasında Ekmek Reis'i daha konforlu bir ortama koyar mısın dedim. Bu şekilde bir fotoğraf verdi. Bence gayet muhteşem gözüküyor. Atatürk'ün bu fotoğrafı düşük çözünürlüklü ve renksizdi. Hem yüksek kaliteye sahip oldu hem de renklendirildi. Bence muazzam gözüküyor. Ve son olarak Amerika'da Darth Vader'la çektirdiğim bir fotoğraf vardı. Ancak ben Spider-Man hayranı olduğum için yanımdaki adamı örümcek adama dönüştür dedim ve ortaya gerçekten eşsiz bir fotoğraf çıkardı. Yeni bu yapay zeka hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce olay nereye gidiyor? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve bu videoyu arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.